Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmet ve inayeti üzerinize olsun. Değerli dostlar, bugünkü sohbetimizde Taha suresinin 132. Ayeti üzerinde kısaca duracağız. Çok kısa bir ayet ama özellikle annelere, babalara, özellikle babalara, aile reislerine önemli bir mükellefiyet yükleyen bir ayet. Buna hasaten dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Bu ayet üzerinde oturup düşünmek ve bu ayetin gereğini yapıp yapmadığımız hususunda bir muhasebe yapmak durumundayız diye düşünüyorum. Taha suresi Kur'an-ı Kerim'in 20. Suresi. Son sayfasında bir ayeti kerime bu. Doğrudan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve tüm ebeveynlere, aile reislerine, büyüklere hitap eden bir ayeti kerime bu. Şöyle buyuruyor Rabbimiz: Bismillahirrahmanirrahim. Ve'mur ehleke bis salati vastabir aleyha. Ehline, ailene, eşine, çoluk çocuğuna namazı emret, sen de ona sabırla devam et. La nes'eluke rizkan, senden biz rızık istemiyoruz. Nahnu nerzukuk, aksine seni biz rızıklandırıyoruz. Vel akibetu littakva, gelecek müttakiler içindir buyruluyor. Değerli kardeşlerim, bir aile büyüğü olarak eşimize ve çocuklarımıza ve tabii ki daha sonra topluma ama öncelikle ailemize karşı önemli bir sorumluluğumuz söz konusu. Tevhid üzere olmak, iman etmek, iman hakikatlerini kendi hayatımızda yaşayıp ailemize bu konuda hem tebliğ etmek hem de yaşayıp model olmak bizim en önemli mükellefiyetlerimizden bir tanesi. Bu ayeti kerime, yani ey iman edenler eşlerinize ve çoluk çocuğunuza namazı emrediniz demiyor. Hazreti Peygamber'in bizzat şahsına hitaben bakın, ve mur ehleke, ehline namazı emret buyuruyor Allah Celle Celaluhu bis salati diyerek. Değerli kardeşlerim, bizim temelde iki vazifemiz var. Allah'a kulluk, Allah'a iman etmek, yalnız şirksiz iman etmek. Bizim müminlerin bugünkü problemi şirk koşarak iman etme problemidir. Biz tevhidi belki biliyoruz, imanı biliyoruz ama hangi şeyin bizi şirke düşüreceği konusunda oldukça bilinçsiziz. Onun için Hem imanı bilmek hem de imanı heba edecek, yok edecek şirkin ne olduğunu bilmek de biz müminlerin en önemli vazifesidir. Yani Allah'a imanı, ona olan kulluğu, yani tevhidi, Allah'ı birlemeyi ve ona kulluk etmeyi bir defa bilmek ve Allah'a kulluğun en önemli merkez ibadeti olan namazı hem kılmak iman ettikten sonra hem de ehlimize bu konuda tavsiye etmek önemlidir. Peygamber Aleyhisselam'ın malum bir hadisi, çocuklarınıza 7 yaşında namazı öğretiniz. Hatta 10 yaşında eğer kılmıyorlarsa artık onları zorlayınız. Küçük yaştan itibaren bazı davranışların meleke haline gelmesi, alışkanlık haline gelmesi oldukça önemli. Bu konuda namaz ibadeti çok önemli bir işlev görür özellikle. Namaz gerçekten zor bir ibadettir dostlar. Abdesti var. Her gün 5 vakit Rabbimizin huzuruna çıkmak durumundayız. Bu nefse ağır gelen bir ibadet. Dikkat ederseniz Allah kabul etsin bütün kardeşlerimizin, hepimizin ibadetlerini. Ancak orucu tutan kardeşlerimizin bakın namaz kılamadıklarını görüyoruz. Hacca gidip gelen birçok kardeşimizin namaz kılamadığına şahit oluyoruz. Onun için namazını kılan orucunu da tutar, haccına da gider, zekatını da verir. Onun için namaz Allah ile kul arasındaki ibadetlerin en merkez ibadetlerinden bir tanesidir. Onun için namaz ibadeti üzerinde hassaten durmak ama namaz ibadetinin de ritüelin ötesine geçerek bilinçle, şuurla, takva ile gerçekten kılmak durumundayız. Namaz bizi kötülüklerden alıkoyacak, yalandan uzaklaştıracak, erdemli, dürüst bir mümin, bir insan haline getirecek. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki inne salate tenha anil fahşai vel munker. Namaz insanı tüm hayasızlıklardan, çirkinliklerden, kötülüklerden uzak koyar, uzaklaştırır buyuruyor. Bu anlamda namaz ibadetine tekrar dikkatinizi çekmek, Hazreti Peygamber'in şahsında Allah Celle Celaluhu aile büyükleri olarak bizlere böyle bir mükellefiyet yüklüyor ve buna ısrarla devam etmemizi bizden istiyor. Tabii ki bizim görevimiz bu konuda hem tebliğ etmek hem tebliğ ettiklerimizi yaşayıp model olmak olmalı. Bundan ötesi kişinin artık hür iradesine kalmış oluyor. Yarın ehlimizden, çoluk çocuğumuzdan kaçmak istemiyorsak, fellik fellik aman beni görmeseler demek istemiyorsak bu konuda ehlimize ve çoluk çocuğumuza namazı emretmek, ona ısrarla devam etmek hususunda bir hassasiyetimiz olmalı. Devamında Allah Celle Celaluhu la nes'eluke rizqa. Senden biz rızık istemiyoruz. Aksine seni biz rızıklandırıyoruz. Nimetin kaynağının Allah olduğunu bilmek lazım. Elbette ki çocukları maddi olarak belli bir refah seviyesine getirmek lazım. Çocuklarımızın evleri olsun, arabaları olsun, işleri olsun ama çocuklarımız mümin olsun. Ahiretlerini de dünyada niçin var olduklarını da asla unutmasınlar. Vel akibetu littakva. Akibet müttakilerindir. Son gülen müttakiler olacaklardır. Müttaki kulluk bilinci içerisinde yaşayan insan demektir. Yalnız Allah'a kulluk eden ve insanlara da faydalı olan insan takvalı insandır. Allah Celle Celaluhu bizleri kendisine hakiki kul olanlardan eylesin. Peygamberimizin rehberliğinde iyi bir Müslüman, iyi bir insan olmayı nasip eylesin diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.